Merhaba sevgili Koç burçları. Evet, sıra sizde. Bu videoda 2021 yılında sizlerin neler beklediğini anlatmak için çekiyorum bu videoyu. Umarım beğenirsiniz. Uzun uzun ayrıntılı ayrıntılı anlatmaya çalışacağım. Bu videoya başlamadan önce size bir şey söylemek istiyorum. Bu videoyu beğeniyorsanız, izlediyseniz ve üye değilseniz hala lütfen üye olursanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten zaman ayırıp bu videoları size yetiştirmeye çalışıyorum düzenli olarak. Eğer 1000 kişiyi bulursam hani bu senenin bitirirken böyle bir amacım var. Bana bu konuda yardımcı olursanız çok sevinirim. Evet, şimdi videomuza başlayalım. Şimdi Koç burçları önce 2020'nin bir özetini yapacak olursak. 2020 yılında zorlanan burçlardan birisiniz. Yani en çok zorlanan burçlar bana göre en çok zorlanan burç Oğlak, arkasından Terazi ve sizin burcunuz Koç burcu geliyor ve arkasından Yengeç. Bu burçlar zorlandı 2020'de. Zaten zor bir yıldı. Hepimizi bir yerlerden etkiledi. Fakat öncü grup burçları daha çok etkiledi. Mesela sizin açınızdan Mars geri gitti. Yılın son 3 ayında Eylül, Ekim ve Kasım'da belki zorlandınız. Enerjiniz düşüktü. Bir türlü istediğiniz enerji, istediğiniz hırsı, azmi kendinizde bulamadınız. Böyle bir usanmışlık, biraz böyle hiçbir şey hevesinizin olmadığı, böyle sizden hiç beklenmeyen, normalde Koç burçları çok enerjiktir. Böyle bir dönem yaşadınız. Bunun dışında Satürn kare yaptı, Plüto kare yapıyor, Jüpiter kare yaptı. Orada bir yandan tutulmalar Oğlak Burcu'nda. Bunlar hep sizi kısıtladı, zorladı. Hayatınızın iki alanı arasında dengesiz kararlar vermek durumunda kaldınız. Denge kurmaya çalıştınız. Hani zor bir yıldı 2020 yılı. Her ne kadar siz savaşçı bir burç olsanız da yorulmuş bir yorgun savaşçı gibi hissediyor olabilirsiniz 2020'nin sonunda. 2021'de bu etkiler bir hayli azalıyor sizin açınızdan. Hatta çıkıyor hayatınızdan diyebilirim. Çünkü en önemli işaretlerden birisi, bir kere Mars artık düz döndü. Belki Aralık ayına itibaren o enerjinizi toparlamaya başladınız. Daha sonra Oğlak ve Oğlak'taki Satürn ve Jüpiter, yani bizim hayatımızı çok derinden etkileyen iki büyük gezegen artık sizin bu 10. evinizden çıktı, 11. evinize girdi. 10. evdeyken sizi kariyer anlamında biraz zorlamış olabilir, özellikle Satürn oradayken. Jüpiter belki 2020'de ufak tefek kazançlar olmuş olabilir ama Jüpiter de Oğlak'ta çok da verimli çalışmıyor maalesef. Bu nedenle belki kariyerde zorlandınız, belki üstleriniz açısından zorlandınız, belki çok zor bir müdürle çalışmak durumunda kaldınız.
Uğraştınız, uğraştınız, o kariyerde hedeflediğiniz yere gelemediniz. Belki hakkınız yendi, belki sizin yerinize başka bir terfi etti. Yorulmuş olabilirsiniz. Mücadeleyle geçen bir 3 yıl var kariyerle ilgili, dış dünyada kendini göstermekle ilgili. Bunun artık bu iki gezegen buradan Aralık 21'de çıktı 2020'nin. Demek ki o 3 yıldır öğrendiğiniz, uğraştığınız, çabaladığınız şeylerin artık sonucunu alabileceğiniz görünüyor. Yani bu 2021 yılında 11. evinize geçmesiyle kariyerde geçen 3 yıl içinde uğraştığınız çabalarınızın sonuçlarını yavaş yavaş görmeye başlayabilirsiniz. Bir rahatlama söz konusu olacak. Belki o çok zorlayıcı müdür gidecek. Belki o istediğiniz terfiyi nihayet size verecekler. Belki yeni bir işe başlayacaksınız. Böyle bir iş kariyer hayatında biraz rahatlama, oradaki o savaşın biraz azalması, biraz sakinleşme olabilir. Bu yıl biraz daha büyük hedeflerinizin gerçekleştiğini göreceksiniz. Satürn ve Jüpiter orada size uzun zamandır hedeflediğiniz, sizin için çok önemli olan birkaç şeyin sonuçlarını verebilir bu yıl. Çünkü 3. evdeki Güney, Kuzey Ay düğümünden ikizlerdeki buradan da yardım alıyor bu hedefleriniz. Demek ki iletişim yeteneğinizi kullanarak, ticari kabiliyetinizi kullanarak, yazma yeteneklerinizi veya el maharetinizi kullanarak, bütün bunları kullanarak, özellikle iletişimde, özellikle sosyal medyayı belki kullanarak, interneti kullanarak, satış yapmak anlamında bu tür yeteneklerinizi kullanarak, bu öğretmen olan koçlar için de geçerli, öğretme kabiliyetinizi kullanarak hedeflerinize ulaşabileceğinizi gösteriyor 2021 yılında. Bu hedefler kişiden kişiye değişir ama daha çok sizin için çok önemli olan, belki böyle 10 yılda 5 yılda planladığınız, kafanızda olan bir hedefin gerçekleşmesi gibi düşünülebilir. Bu sene bu hedeflerinize çok yaklaşacaksınız en azından ve bu gerçekleştirmeniz mümkün görünecek. Bu anlamda kendinizi daha güçlü ve kapasiteli hissedeceksiniz bu hedeflerinizi gerçekleştirdikçe. Tabii kolay olmayacak. Çalışma, üçüncü ev çalışmayı da, sıkı çalışmayı da simgeler. Yani çok çalışacaksınız, çok yorulacaksınız, çok fazla insanla konuşup iletişim kurup ikna etmeye çalışacaksınız. Ama sonunda yıl sonu geldiğinde birçok isteğinizin gerçekleşmiş olacağını söyleyebilirim size. Bu 11. evde bolluk ve bereket gezegeni Jüpiter aynı zamanda sevdiği bir alan orası. Orada kendini yönsel bir yükselimde olduğu için hani kesinlikle burada Jüpiter iyi çalışacaktır. Bu hedefleriniz için size gereken cesareti, iyimserliği, azmi verecektir Jüpiter burada. Ve hedefleriniz hiç olmadığı kadar daha kolay ve erişilebilir gözükecek size. Bu da bu hedefleri gerçekleştirmeniz için size yardımcı olacak.
Koç burçları için dediğim gibi genelde destekleyici açılar var. Jüpiter dedik 11. evde bu hedeflerinize yardımcı olurken aynı zamanda arkadaş çevrenizi de arttıracağı söyleniyor. Arttıracağı demeyeyim de çünkü Satürn de orada. Belki arkadaş çevrenizi biraz kısıtlayacak ya da siz daralmaya gideceksiniz. Bazı arkadaşlarınızı eleyeceksiniz hayatınızdan. Sadece onların yerine size daha çok faydası olacak, önünüzü açacak, maddi olarak imkanlara kavuşmanızı sağlayacak arkadaşlarınız olacak. Yani az ve öz bir duruma geçecek. Yani size değer katan arkadaşlarınızı elinizde tutarken sizi sadece vakit öldüren, sizi kötü alışkanlıklara sürükleyen, belki zamanınızı ve enerjinizi alan, biraz böyle enerji vampiri olan arkadaşları da hayatınızdan çıkarabilirsiniz ve onların yerine çok daha iyilerinin geldiğini de görebilirsiniz sevgili Koç burçları. Jüpiter Mayıs'la Temmuz arasında sadece 3 aylığına olan bir dönemde Balık burcuna girip sonra tekrar Kova'ya geçiyor. Bu 3 aylık dönemde 12. evinize geçecek. Demek ki Mayıs ve Temmuz arası biraz daha kendi başına kalma, dinlenme için uygun, tatile çıkmak için uygun Mayıs ile Temmuz arası. Hani böyle her şeyden uzaklaşıp bir yerlere gidip kafa dinlemek adına bu dönemi kullanabilirsiniz. Çok verimli geçecektir. Yine Mayıs ile Temmuz arasında yoga gibi biraz daha spiritüel faaliyetlerle ilgileniyorsanız bunlarla ilgili bir çalışma yapmak için, kendinizi dinlemek için veya herhangi bir konuda araştırma yapıp yazı yazmak veya kendi başınıza yapmanız gereken herhangi bir projeyi bitirmek için kullanabileceğiniz bir zaman görünüyor. Çok verimli olacaktır. Özellikle araştırma yazan, kitap yazan, hani bunun gibi faaliyetleri olan, zihinsel faaliyetleri olan insanlar için, yani Koç burçları için gerçekten çok güzel bir dönem. Çok verimli, çok süper fikirlerin kafanıza geldi. Hatta bu fikirlerin sanki böyle size yukarıdan bir yerden böyle esin olarak geldiğini de görüp şaşırabilirsiniz. Gerçekten esinlerinizin, yaratıcılığınızın bol olacağı bir dönem. Eğer bunlarla ilgili bir çalışmanız, bir projeniz varsa bu dönemi kullanabilirsiniz. 2021 daha kolay bir yıl olacak demiştik. Bunun bir diğer işareti de geçen sene kadar çok gezegen gerilemesinin, bireysel gezegen gerilemesinin olmaması. Geçen sene hem Venüs, 2020'de hem Venüs hem sizin gezegeniniz Mars gerilemişti. Bunlar bu sene gerilemiyor. Merkür sadece geriliyor her zaman olduğu gibi. Kova, İkizler ve Terazi burçlarında geriliyor. Şubat, Haziran ve Ekim aylarında. Bu aylarda sizin 11. 3. ve 7. evinizden geçiyor. Demek ki Şubat ayında biraz hani bu uzun vadeli planlarımızı bir daha bir gözden geçirme veya çok eskiden kaçırdığınız bir fırsatın size tekrar geri gelmesi şeklinde tezahür edebilir.
Haziran ayında iletişimimize dikkat ediyoruz. İnsanlarla konuştuğumuzda yanlış anlaşılmamaya dikkat ediyoruz. Yazdığımız şeyleri iki kere kontrol ediyoruz. Yanlış kişilere göndermiyoruz e-maillerimizi falan. Biraz orada biraz dikkatli olmakta, yavaş hareket etmekte, iletişimimizi biraz yavaşlatmakta fayda var ki hata yapmayalım. Yine Şubat ayında çok eskilerden bir arkadaşınız tekrar sizi arayabilir. Hani onunla tekrar vakit geçirme şansı bulabilirsiniz. Ekim ayında da ikili ilişkilerde eşiniz veya ortağınızla, partnerinizle olan iletişimimize dikkat etmemiz gerekiyor ki yanlış anlaşılmalara yer vermeyelim. Bu dönemler dışında başka gerileme yok 2021 yılında. Sadece bu saydığım tarihlere dikkat ederseniz her şey yolunda gidecektir. Bu senenin meşhur bir açısı var. Sizi çok da direkt olarak kötü etkilemese de Satürn ve Uranüs'ün birbirine bir karesi var. Boğa ve Kova burçlarında. Kova sizin 11. eviniz, Boğa ise 2. eviniz. Bunların arasında bir kare var ve bu kare Ocak, Şubat, Haziran ve Temmuz ve Aralık aylarında etkili. Ve Mars'tan da tetikleniyor. Mars da bu her dönemde Mars da kare olarak bu açıyı daha da zorlaştırıyor. 11 ile sizin için 11 ile 2 arasında olması bu saydığım aylarda bir arkadaşınızdan maddi olarak beklediğiniz bir borcunuzu alamamak gibi görünebilir veya bu dönemlerde bu 2021 için yılında genel olarak bir arkadaşınız borç para istediğinde o paranın size geri dönüşü olmayabilir. Bundan dolayı arkadaşınızla aranız bozulabilir. Yani böyle bir istek gelirse hani eğer hani paranın dönmeyeceğini de bir ihtimalini kabul edip veriyorsanız ne ala, ama onun dışında eğer o para sizin için önemli bir miktarsa vermeden önce iyice bir düşünmenizde, araştırmanızda fayda var. Bu alan sizin için biraz sıkıntılı olabilir 2021 yılında. Çünkü Mars'ın da etkisiyle çok tartışmalar çıkabilir arkadaşlarınız ve sizin aranızda. Yine diğer bir ihtimal de çok bu saydığımız hedeflerinize ulaşmak istiyorsunuz 2021'de söylediğim gibi. Burada maddi koşullar ve gelirlerinizin yetersiz olması sizi bir anlamda yavaşlatıp biraz sizi bu anlamda rahatsız edebilir. Biraz maddi konular hedeflerimize ulaşmakta zorluk çıkarsa da eninde sonunda bu hedeflere ulaşacağınız da görülüyor açıkçası. Tutulmalara bakalım diyorum bir de. Yılın diğer önemli olayları tutulmalar, kadersel konular. Tutulmalar sizi İkizler Yay aksında bu genel olarak 2021'de sizi olumlu etkiliyor. Destekleyici genel olarak. İlk tutulma 26 Mayıs'ta Yay burcunda sizin 9. evinizde.
Üçüncü evdeki Venüs ve Merkür'ün kavuşumu var. Demek ki bu yay burcundaki tutulma bir bitişi simgeliyor. Yurt dışı ile ilgili herhangi bir projenin bitmesi, tamamlanması, bir yurt dışı ile ilgili bir başvurunuz varsa bunun olumlu ya da olumsuz bir şekilde sonuçlanması 26 Mayıs civarında. Ama sizi olumlu etkileyecek, yani olumlu da sonuçlanma ihtimali yüksek açıkçası. Çünkü burcunuzda güzel bir açı yapıyor. Söz konusu. Yine burada biraz belki kafanız karışabilir. Yani bir yurt dışı ile ilgili bir fırsat çıkacak karşınıza. Bunu kabul etsem mi etmesem mi? Hani orada biraz açıkçası kafanız karışabilir. Veya yurt dışıyla bir ticaret yapma konusu olabilir. Üniversite ile alakalı işte bazı seçimler yapmanız gerekiyorsa, üniversitede okuyan bir öğrencisiniz veya yüksek öğrenim yapıyorsanız orada biraz kafa karışıklığı yaratabilir. Ama bu bitiş belki ufak bir hayal kırıklığı gibi bir şey de yaratabilir sizler için. Hani ama şöyle düşünün, eğer burada bir bitiş olduysa bir şey, demek ki yerine daha iyi bir şey gelecek. Bunun için yer açılıyor. Bu anlamda düşünmekte fayda var. Hemen 15 gün sonra bu sefer 3. evinizde bir ikizlerde bir çok kuvvetli bir yeni ay var. Yeni ay ve güneş tutulması var. Bu da Merkür'le kavuşuyor. Demek ki zekanızı ve iletişim kabiliyetinizi kullanarak, ikna ediciliğinizi kullanarak başlayacağınız bir proje var. Özellikle bu proje internet satış, iletişim, öğretmek, öğretmenlikle ilgili, kurs vermekle ilgili bir şeyse bir işiniz, gerçekten sizin için çok güzel bir başlangıç olduğunu görünüyor. Yine yazarlar için çok güzel. Elini kullanarak el işiyle bir şeyler yaratıp bunları satan insanlar için çok olumlu. Koç burçları için güzel bir orada bir başlangıç var. Yine Neptün'den 12. evdeki Neptün'den bir kare alıyor. Gene dediğim gibi burada biraz bir yeni bir başlangıç fırsatı çıkacak karşınıza bu saydığım alanlarla ilgili ama işte bir adım atmakta belki biraz tam emin olamayabilirsiniz. Acaba doğru mu yapıyorum gibisinden, böyle içimden bir ses bunu acaba yapmasam mı diye söylüyor falan gibi düşünebilirsiniz. Merkür de geri gittiği için bu dönemde bu Merkür de bu geri giden Merkür de bu tutulmayla kavuşuyor. Biraz belki Temmuz ayını beklemekte fayda var adım atmak veya özellikle bir imza atıyorsanız bir konuyla ilgili bir başlangıç yapıyorsanız burada biraz Temmuz ayını bekleyip bütün o kafanızdaki soru işaretlerini daha açığa kavuşturup böyle adım atarsanız daha olumlu, mantıklı bir hareket olmuş olur.
19 Kasım'da Boğa burcunda bir parçalı tutulma var. Bu sizin ikinci evinizde. Bu biraz daha öbürlerine göre daha güçsüz bir tutulma ama 2022'de bunun çok daha güçlülerini Boğa burcunda göreceğiz. Boğa sizin ikinci eviniz ve bu tutulma çok olumlu etkiler alıyor. Yani 10. evinizden olumlu etkiler alıyor. Dediğimiz gibi ikinci evden, 8'den ve 12'den olumlu etkiler alıyor. Demek ki çok istediğiniz bir kazanç kapısının size nihayet gelmesi, belki bir maaş artışı, belki gelirlerinizde bir artış, belki bir yatırım yaptığınız bir yatırımın size mutlu bir şekilde, daha olumlu bir şekilde dönmesi. Yani her durumda maddi durumunuzla ilgili güzel bir gelişme var bu 19 Kasım civarında. Genel olarak olumlu bu tutulma. Gelirlerde dediğim gibi 19 Kasım civarında bir artış gözlenebilir. En son tutulmamız da 4 Aralık'ta Yay burcunda yine gerçekleşiyor. Sizin 9. eviniz. 9. evde Yay burcunda Merkür'le birleşiyor ve 11. evde Satürn'den de bir destek alıyor. Eğer yurt dışına gitmek, yurt dışına seyahat etmek, yurt dışıyla bir ticaret yapmak, bir dil öğrenmek gibi hedefleriniz varsa bunların bu tutulmayla beraber gerçekleştirmeniz için bir önünüze bir kapı açılabilir. Bu hemen bu sadece ilk adımını gösteriyor bu hedefin. Tam tamamlanması 6 aylık bir süreci bulacaktır. 11. evdeki dediğim gibi kovadan destek aldığı için bu çok hayal ettiğiniz bir şey olayın bir hayal ettiğiniz bir şeyin gerçekleşmek için bir kapı açılması olabilir. Veya üniversite ile ilgili, akademik hayatla ilgili yine bir başlangıç var. Yine çok istediğiniz destek, arkadaşlarınızdan da destek alarak gerçekleştirebileceğiniz bir şey gibi görünüyor bu. Veya bunun dışında bir dava varsa bunun olumlu şekilde sizin açınızdan sonuçlanması için bir dava açarsanız bu dönemde bunun olumlu sonuçlanacağını söyleyebiliriz. Yasal konularla ilgili olumlu cevaplar alabilirsiniz. Kendini her türlü geliştirmek, ufkunuzu geliştirmek için gerçekten güzel. Böyle o dönemde belki bir kitap okuyacaksınız, çok size fikir verecek hayatınızla ilgili. Yani bu anlamlarda bu evin konuları çok geniş. Dediğim gibi her türlü ufkunuzu geliştirecek konuyla ilgili bir başlangıç yapabilirsiniz. Sizden yaşça büyük, daha deneyimli, uzman teknik kişilerden destek de alabilirsiniz. Bu kişiler arkadaşlarınızdan da çıkabilir. Bu anlamda destekleyici bir tutulmayla yılı kapatıyorsunuz sevgili Koç burçları. Evet, Koç burcu için genel olarak böyle. Genel olarak dediğim gibi özetleyecek olursak güzel bir yıl. Hedeflerinizi biraz çalışarak da uğraşarak da olsa gerçekleştirebileceğiniz, hayattan daha çok bu anlamda tad alacağınız, başarı duygusunu hissedeceğiniz bir yıl sizi bekliyor. 2020'ye göre çok daha rahat, çok daha akıcı bir yıl. Çok daha kendinizi akışta hissedeceğiniz, kısıtlanmış hissetmeyeceğiniz bir yıl 2021.
Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. 2020 yılı sizin için nasıl geçti? Aşağı yorumlara yazarsanız hep birlikte biz de paylaşmış oluruz bu videoyu izleyenlerle. Sevinirim bu anlamda. 2021 ile ilgili de herhangi güzel bir gelişme olduğunda, bu söylediğim şeylerden biri gerçekleşirse videonun altına yine yorum yazarsanız ileride gelip tekrar dönüp sevinirim. Lütfen bu videoyu sosyal medya hesaplarınızdan paylaşın ki daha çok kişiye ulaşsın. Daha çok insan bu videolardan haberdar olsun. Onlar da faydalanma şansına sahip olsun. 2021 daha çok ben değil biz diyenlerin yılı olduğun için hep birlikte birbirimize ne kadar çok paylaşırsak hepimiz hep birlikte daha çok başarılı ve mutlu olacağız. Hani bu anlamda gerçekten toplumcu bir yıl. Biz de bunu kendi hayatlarımızda uygulamaya başlayalım derim ben. Evet, çok harika bir yıl diliyorum size sevgili koçlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın.